Nurcular siyasetin neresinde? Siyasi partilere bakışımız ve mesafemiz. Kaldığımız dershanede Zübeyir ağabey, Tahiri Mutlu ağabey beraber kalıyorduk. Tahiri ağabey ile Zübeyir ağabeyin bu anlattıklarına şahit, Tahir ağabey de Zübeyir abinin bu anlattıklarına şahit oluyordu. Ve bize, ve bize bazıları diyorlar nereden yazıyorsun bunları falan diye de ona cevap olsun diye anlatıyorum. Bize Zübeyir demek üstad demek, üstad demek Zübeyir demek. Çünkü Zübeyir ne anlatırsa üstattan anlatıyor. Zübeyir'in tarzı aynen üstadın devamıdır. Zübeyir Efendi'nin ağzından ne çıkarsa yazın, bir suretini de bana verin diye bizi anlattıkları not almaya teşvik ediyor. Allah razı olsun. İyi ki teşvik etmiş. Bak bugün bunlar işimize yarıyor.